Evet sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Bugünkü videomda çok güzel bir haber var. Birkaç saat önce yayınlandı. Rainbow Six Siege oyununda e, Next-Gen projesi başlatıldı. Yeni nesil konsollara artık uyumluluk geliyor. Tam uyumluluk geliyor. dört K'da yüz yirmi F P S, bin seksen p'de yüz yirmi F P S şeklinde güncelleme paketi geliyor ve tamamen ücretsiz. Bu süreçlerden sonraki çıkan güncellemeler artık yeni nesil konsola ufak ufak adım atmak gerekiyor ve çok kritik bazı kararlar da alınmış. Detaylarını ve videoyu izleyelim. Ondan sonra anlatacağım. Tanıtım videosuyla karşınızdayız. Kulaklığımı da takayım. Of, grafikler cayır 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 cayır. Ücretsiz güncelleme yapılacak. Bu güzel bir şey. Ücret almayacaklar. yüz yirmi F P S. yüz yirmi F P S'te çok efsane olacak bu oyun arkadaşlar. Bambaşka bir boyuta, boyuta giriyor artık yeni nesil konsollar. dört K olarak baştan aşağı tüm oyun optimize edilmiş durumda. bir Aralık'ta geliyor bu güncelleme. bir Aralık. bir Aralık'ta konsollar için bu güncellememiz geliyor. Şimdi e, gelelim web sayfasındaki açıklamalara. Rainbow Six Siege yeni nesil konsol özellikleri. E, şimdi bir Aralık'ta PlayStation beş, Xbox Series S ve X konsollara versiyonlarına ücretsiz olarak e, oynama fırsatı sunacak. Yani oyuna sahip olan kişilere güncelleme üzerine gelecek. Evet, şimdi yeni nesil konsollara gelen bazı özellikleri anlatıyorlar, açıklıyorlar. Ben de onları sizlere biraz e, anlatacağım. Şimdi yeni nesil konsollara kolayca geçin. Şimdi eğer PlayStation ve Xbox One ve PlayStation dörtte Rainbow Six Siege'iniz varsa, aynı konsol ailesinde kalmayı planlıyorsanız oyununuzun sonraki nesile ücretsiz olarak yükseltebilirsiniz. Yani ben de konsolum işte Rainbow Six Siege'i atıyorum iki bin on altı yılında almışım. PlayStation beşe geçtim. PlayStation beşte de oyunu indirdim, download ettim. Bu güncellemeyi ücretsiz olarak alıp oynayabiliyorum ve özelliklerinden faydalanabiliyorum. Çok güzel bir haber. Daha sonra bu zamana kadar bu oyunu oynadık. Birçok level kastık, birçok görevler yaptık, birçok eklentiler kazandık. Ubisoft'un hesaplarını yeni nesil konsola girdiğimizde, oyuna girdiğimizde eski konsolda o verileri işlediğimiz hesaplara bir Ubisoft'un hesabını bağlamıştık. Bu hesapları, akontları tekrar girdiğimizde bu kazandığımız her şey yeni nesil konsollara da aktarılacak. Bu da güzel bir haber. Ve çapraz nesil oynanış ve ilerlemenin keyfini çıkarın diyor. Yani burada ben okudum burayı, özetle şunu söylüyorum. PlayStation dörtten PlayStation beşe geçerken veya Xbox One'dan Seri X ve X'e, X ve S'e geçerken Önceden duyurduğumuz gibi çapraz oynama özelliği aynı konsol aileleri arasında mevcut olacak. Böylece oynadıkları nesil fark etmeksizin arkadaşlarıyla oynamaya devam edebilecekler. Bize parantez içinde açıyorum, şunu söylüyorlar. Yeni nesil konsol aldın aldın yoksa çok ezileceksin. Çünkü ben PlayStation dörtte bu oyunu altmış F P S'te bin seksen p'de oynuyorum. Yalandan da Pro'da yalandan bir dört K ile altmış F P S'te oynuyorum. Ama yeni nesil konsol alan biri bin seksen p'de yüz yirmi F P S, dört K'da yüz yirmi F P S benim karşıma geldiğinde ya da ben onun karşısına geldiğimde emin olun altmış F P S'te oynayanın çok fazla şansı olmayacak. Yeni nesil konsolu kullananlar ezici bir üstünlük kuracak. O yüzden en kısa sürede yeni nesil konsola geçmenizi tavsiye ediyorum. E, ranklarınızı, level'larınızı ona göre kasmanızı tavsiye ediyorum. En erken davranan kazanır. Daha sonraki özelliğimize gelelim. Şöyle bir durum vardı. E, Call of Duty Warzone'da biliyorsunuz ki hem bilgisayar hem oyun konsolları aynı sunucuda oynayabiliyor. E, Rainbow Six Siege için, R altı için böyle bir özellik gelecek mi? Bununla ilgili bazı e, taleplerde bulunulmuştu. Bu güncellemede bu tarz bir e, desteğin gelmeyeceğini açıklamışlar, burada yazıyor. Ama ileriye dönük bununla ilgili işte aksiyon planları alıyoruz, durumları değerlendiriyoruz. Hani rekabetin içine edebilir bu durum. Çünkü bilgisayarla oynayan birinin e, grafikte ve F P S'te sınırı yok. E, o biraz sorun olabilir. Belki ileride gelir, belki gelmez. Bununla ilgili net bir e, açıklama yok. Ama şu an için ki bir Aralık'ta gelen güncellemede gelmeyeceğini söylüyorlar. Daha sonra yeni nesilde gelişmiş grafikler ve performansla oynayın diyor. Şimdi e, PlayStation beş henüz elime gelmedi ama gelecek. E, performans modu diye bir şey var P S beş konsolda. Bunu şu bunun için yapmışlar. Atıyorum Call of Duty oynuyorsunuz, R altı oynuyorsunuz. Bu oyunlarda performans modunu açıyorsunuz. Makine tüm özelliklerini kullanıyor. Ama normal oyunlarda standart modda bırakıyorsunuz. Bunun amacı makinenin çok fazla ısınmasını engellemek, çok fazla performans harcayıp e, işlemcinin ısınıp yüksek o fan sesi sorunlarını yapmamasını sağlamak için yapılan bir özellik. E, performans modunu açtığınızda PlayStation beşte, yalnız şunu da unutmayın, dört K'da yüz yirmi F P S oynamak için dört K'da yüz kırk dört hertz monitör satın almanız lazım. Bunların fiyatı da şu an Türkiye pazarında dokuz bin liradan başlıyor. Çok yeni bir teknoloji. O yüzden şimdilik bin seksen p'de yüz yirmi F P S'e idare edeceğiz gibi görünüyor. E, dinamik çözünürlük e, modunu açtığınızda işte yüz yirmi F P S PlayStation beş, Xbox Series X'te bize veriyor. E, bin seksen p'de yüz yirmi F P S'i de Xbox Series S'te veriyor. Bende var, yüz yirmi F P S'te oynar, videolarını zaten bununla ilgili e, kanalımda paylaşırım. Evet arkadaşlar, burada şimdi grafik ve performanslarla ilgili olan güncellemeyi sizlere bir açıklamak istiyorum. Burada şimdi performans modu var. Ee, Dediğim gibi şimdi dört K dinamik çözünürlük ölçeklemesinde hedef yüz yirmi F P S. Yani dört K dinamik çözünürlük ölçeklemesi demek şu oluyor. Gerçek manada tam dört K değil bu. Ee, dinamik olarak e, görüntünün farklı çözünürlüklerde işlenmesi. Bu noktada da yüz yirmi F P S'e kadar hedef veriyor. PlayStation beş, Xbox Series X'te bu şekilde. bin seksen p'de de hedef yüz yirmi F P S'e kadar, Seri S serisinde de bunu verecek. PlayStation dörtlerde de normal bin seksen p altmış F P S, e, Pro'da da bin seksen p dört K altmış F P S ama Pro'da da gerçek bir dört K yok. Ama PlayStation dörtlerde oynayan kullanıcılar bile bu güncellemeden sonra daha dinamik, daha keskin görüntüler alabilecek. E, çözünürlük modunda ise dört K çözünürlükte hedef altmış F P S. Gerçek dört K çözünürlükte altmış F P S verecek. P S beş ve Xbox Series X'te. bin yedi yüz yirmi sekiz p'de hedef altmış F P S Xbox Series S için. Bu da benim kullandığım konsol için. Şimdi burada çok kritik bir bilgi var. Burada dört K'da yüz yirmi F P S'e kadar görünce wow, dört K'da yüz yirmi F P S wow. Öyle bir şey yok. Şöyle bir nokta var burada. dört K'da altmış F P S verecek. Yani dört K bir oyuncu monitörü satın alırsanız altmış F P S'te fişek gibi oynuyorsunuz. Ee, Xbox Series S'te de benim yaptığım gibi iki K'da alırsanız bin yedi yüz yirmi sekiz p diyor, altmış F P S'te, gerçek altmış F P S'te o çözünürlükte fişek gibi oynuyorsunuz. Ama dört K yüz kırk dört hertz bir monitörünüz varsa bunda da çerçeve genişliğini dört K gösteriyor çözünürlüğü. yüz yirmi F P S'e kadar sizi, e, oynama imkanı sunuyor. Ama bu gerçek dört K'da değil, dinamik çözünürlük ölçeklemesi yaparak. Bu çok böyle, e, bir şeyin üstünü örtmek için çok havalı bir tabir. E, biraz detay bununla ilgili araştırdığınız zaman karşınıza, e, mevcut çözünürlükler arasında oynayarak pikselleri daha keskin hale kılıyor. F P S'ten bir şey kaybetmiyor. Yani F P S'i korumak pahasına görüntü kalitesini düşürüyor. Ama görüntü kalitesinde de yazılımla öyle bir teknoloji, öyle bir şey yapıyorlar ki çok dinamik görünüyor pikseller. O oyuncunun gözüne hiç batmıyor. Ama aşağıda yazdığı gibi dört K çözünürlükte altmış F P S'in verdiği gibi gerçek dört K değil bu. Tabii bunu anlamak biraz zor olacak. Çok detay bir nokta. Burayı böyle hobu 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 okuyup geçmemek lazım. Çıktığı zaman göreceğiz. Ama hakiki dört K'da yüz yirmi F P S diye bir şey yok. Hakiki dört K'da altmış var. Ee, bunun altını çizelim.
Ama tabii dinamik çözünürlük ölçeklendirmesi olacağı için o sıkıntı yok. Sonuçta yüz yirmi F P S verebilmek için görüntü kalitesinden biraz fedakarlık yapmaları gerekiyor. Onu da böyle bir olayı kullanarak, e, gözümüzde böyle bizim çok belli etmeden işte aa falan dört K'da yüz yirmiymiş gibi bir algı yapıyorlar ama bizim için sıkıntı yok. Biz yüz yirmi F P S alalım. Sıkıntı yok. Ee, daha sonra PlayStation beş kullanıcıları aynı zamanda şunlardan yararlanabilecek. Oyunda biliyorsunuz DualSense'de, e, hassasiyet geri bildirimi var. Silahlara göre R ikiye bastığınızda tepmeler yapıyor. Bununla tamamen uyumlu hale gelecek. Ve aynı şekilde, e, oyun içerisinde hızlı, e, girmeler, çıkmalar, e, oyuna yeni gelen, bu benim Xbox'a geldi, e, yeni gelen hızlı karşılaşma gibi aktivite menüleri geldi. PlayStation beşe bu güncellemeyle gelecek, PlayStation'lara bu güncellemeyle gelecek. Xbox Series X ve X'te de, e, kullanıcılar şundan yararlanabilecek. Yeni neslin çıkışıyla birlikte erişilebilirlik özellikleri gelişiyor. Ee, mesela bendeki konsolu şu an oyunu oynarken bir anda çıkıp başka bir oyuna girip bir anda geldiğinde oyunu kapatıyor. Ama bu güncellemede bu da olmayacak. Hemen çıkabileceğim, geri girebileceğim, kaldığım yerden devam edebileceğim gibi, e, değişiklikler gelecek. Güncelleme geldiği zaman bir Aralık'ta hem PlayStation dört konsolumda yaparım bu güncellemeyi, bir incelerim bakarım. Hem de Xbox Series S konsolumda yaparım. O zamana kadar PlayStation beşim gelirse onda da yaparım. Onda da incel-, incelerim ve kanalıma da videomu kısmetse paylaşırım. E, bunları da öğrenmek için kanala abone olmanız yeterli olacak. Kendinize çok iyi bakın. Bugünkü videomdan bu kadar. Hoşça kalın. Dinamik çözünürlük ölçeklen ölçeklemesinde dinamik çözünürlük ne amına koyayım ya.